Bir ay süren zorlu bir süreçten sonra tekrar yaşadığımı ispatladım. Yetkililere teşekkür ederim. Yetkililere teşekkür ederim abi, uzun bir süreç şey yaşadık ama e, yetkililere teşekkür ederim. Bu iş aynen böyle. Çok şükür yaşadığımı ispatladım muhtarımın sayesinde, bunu söyleyeyim ben.
Mehmet amcam mahallemizde ikamet ediyor. Milli Egemenlik Mahallesi'nde. Mehmet amcamın e, bir buçuk iki ay önce bir kazada, trafik kazasında vefat eden Mehmet Kurt ile isminin karışmasından dolayısıyla Mehmet amcamı e, resmiyette öldürüyorlar. Mehmet amcama on beş yirmi gündür Nüfus Müdürlüğü, Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımız birlikte hareket ederek tekrar hayata döndürdük. Şu anda resmiyette e, hastanelerde muayene olamıyordu, eczaneden ilacını alamıyordu ama bundan sonra süreçte normal hayatına geri döndü. İnşallah tekrar hastanede muayenesini olacak, ilaçlarını alacak, bütün resmi işlemleri artık e, eskisi gibi Devam edecek Mehmet amcam.
Evet, devam ediyor.
Tekrar e, yeni hayatın mı diyelim artık? Haya, yeni hayatın hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte bir daha böyle bir şeylerle karşılaşmazsın. Yani e, Allah razı olsun. Yetkililer de ilgilendiler.
İlgilendiler. Çok ilgilendiler.
Evet, e, on beş yirmi gün bir süreç yaşadın, zorlu bir süreç yaşadın ama çözüme kavuştu.
Evet, Kaymakam Bey çok ilgilendi.
E, hepsi ilgilendiler. Teşekkür ediyoruz.
Evet, hepsi ilgilendiler.
Sayın Kaymakamımdan, Sayın e, Belediye Başkanımdan, Sayın e, Nüfus Müdürümüzden Allah hepsinden razı olsun.
Hepsi. Evet.
Yani on beş yirmi gün bir kısa bir sürede sizi çözüme kavuşturdular.
Evet.
Bugün itibariyle tekrar e, kaldığı yerden hayatına devam ediyor Mehmet amcam. Mehmet amcam, ikinci doğum günün kutlu olsun diyelim o zaman.
Çok sağ olun muhtarım. Sayende oldu bunlar.
Ee,
Yok, kapalı değil şu şey.
sen geldin bizim yanımıza.
He, kızıyla geldiydi.
He kızım.
Ya öyle bir hastalandım ki ya.
Yok ya, unuttum başta ocağı bile açık koyuyorum.
Öyle mi? Aman dikkat et.
Akşam kahveden geldim, bir şey yoktu. Gece saat on ikide falan biraz pek de faydalanmadım.
Düzelir düzelir inşallah. Sen birazcık da stres yaptın ya Mehmet amca. O ondan da oldu. Artık artık kafana takma bak, <laughs> dirildi.
Dirildik abi, dirildik, doğru.
Biliyor musun Mehmet amca? Ee, sen sistem olarak şu anda e, ondan dolayısıyla bir sıkıntı olabilir diyor. Ama şu anda sende bir sıkıntı yok. Ee, yarın da Allah izin verirse e, oğlumuzla beraber birlikte nüfusa gideceksiniz. Oradan evrak verecekler size. Oradan sağlık şeyi olarak bildiri yapacaklar. Ee, normalde resmiyette yaşadığına dair e, şeye bilgi, bildiri yapacaklardı. Nere, ha, ses, sosyal güvenliğe.
S S K'ya. Evet.
Oradan artık sen e, hastanede de de hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok.
Yarın kimliğinizi de birlikte götüreceksiniz. Oradan nüfus müdürü tekrar e, makineye takacak. Oradan güncelleme yapacak.
Biz bir maaş için de şeye mi gideceğiz muhtarım, ne o?
Sosyal, sosyal yardımlaşma değil de öteydi.
So- Bundan sonraki süreçte artık e, ilgili makamlara tek tek müracaat edilip e, hepsi hallolacak.
S S K ya. S S K'da değil mi?
Anladım, anladım abi, sağ olun. Sağ olun muhtarım, Allah razı olsun.
Bu kadar olduktan sonra onu, onu çözeriz.
Ha, bu kadar oldu ya.
Bu kadar olduktan
Çalışıyor orada doktorun biri mi ne?
Ne diyor?
Diyor ki sen diyor şeye diyor şikayet misin, diyeceğim demişsin diyor. Başhekime çıkmışsın diyor. Başhekime oran da var, başhekime şey saldı bize. Doktor saldı, acilde doktor.
Acildeki doktor sağlığı.
Ben bakamam dedi, sistemde yok ben bir şey yazamam. Başhekime git ne yapacaksa yapsın diyor. Ben kıvranıyorum sancıda.